Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Ben Emir. Sen kimsin?
Ela'yım.
Ela üç yaşında, ilk defa benimle video yapıyor. Ve o küçük, yani ben onunla ilk defa video yapacağım kardeşimle. O da üç yaşında, ismi Ela, tanıtayım. Beni zaten birinci videoda tanıyorsunuz. Ne oynayalım?
Um, Halloween'ı.
Halı oyunda reklam var, o yüzden şey, yani telefon oyunu.
Evet.
Tamam, telefon oyununa girelim.
Ama reklam gelmiyor.
Evet, ona yok galiba.
Ama geleceğiz videoda kapatacağız. Sonra açacağız.
Hı hı. Ne oldu lan? Gördün mü? Bana iki yüz elli para geldi. Şimdi ilk önce ben açacağım, tamam. O SpongeBob'a bak.
Yo benim.
Hayır.
Onları yaptık.
Evet.
Şimdi boya seç.
Ela bu klibi. Yani Türkçesini bilmiyorum da.
Biliyorum. Hı hı.
Bir kere daha klibi demiştim sizlerle arkadaşlar.
Ama mavi seç. Ben kızım ya, onu seç.
Hı hı. Ama şimdi sende de sıra değil ki, ben istediğimi yapabilirim bu telefonda. Ve alevli alevli olsun.
Evet.
Ya da yok, burada böyle olsun ya, alevli telefon. Tam da maymunu, yani maymun mu tavşan mı ismi ne bileyim. Ha, tavşan da. Tavşanın kulağı ne alaka telefonda? Yani gerçekler...
He o kafa kafa.
Hı. Telefon kafası mı var arkadaşlar, yorumlara yazın. Ela senlerle birlikte, yani videoyu kapatırsak senle diyelim mi, abone olun, like atın, bildirimleri açın, yorum atın.
Nasıl? Ama bunu yap dedi.
Hayır, biz istediğimizi yapabiliyoruz. Tamam.
Şimdi buraya koy, orası masa.
Hayır hayır. Oh. Bunu koy dedi. Daha mecbur bunu koyacağız. Lan ne, nasıl koyacağız ha? Yani bir anda unuttum.
En kap seçeceğim.
Tamam. Heh. Yani bizim başka yok, tek böyle kızlı falan var yani.
O benim.
Hı hı.
Sen bana yap.
Hı hı. Oha, Among Us.
Ama
Arkadaşlar, arkadaşlar yarın sizlerle birlikte Roblox'taki Among Us oyunlarını oynayacağız. Hayır hayır.
Adama bak lan, saçını gördün mü? Among Us. Among Us'u popitli yapalım. Şöyle biraz olmuyor. Ee, burada şey yok.
Sen sesini yap.
Ama dondurma da güzel. Sıcaklar olmasa da dondurma var. Bak mavili dondurma istemiş. O hani dondurmalarda tutarlar ya, onun ismini bilmiyorum. Onu renkli bulmuşlar diyelim ki. Çünkü dondurma yani, biz dondurma seçtik. Yaparak. Arkadaşlar Ela ile birlikte diyeceğiz.
Evet.
Abone olun, like atın, bildirimleri açın ve yorum atın.
Ya. Ne tadı? Nasıl? Ne vurmadı?
Heh. Telefonu bayağı güzel yaptık ama değil mi?
Kuru.
Yani Ela biraz sonra Among Us yapacağız ha. Korkuyor musun Among Us'tan?
Hı. Hemen ben de yapacağım.
Dur. Dur. Aşağıda ben yapayım, bunu da yapayım. Sen de ikisini yap. Şimdi.
Bunu izleyemeyeceğiz arkadaş.
Aha. Ama biz film niye izleyelim? Oyun yapıyoruz lan YouTube'da. Ha sen şey mi diyorsun? YouTube'u yani YouTube'a videoyu koyalım ondan sonra mı izleyelim diyorsun?
Hayır.
He bu video biterse YouTube'dan film bakak. Yani izleyek.
Hayır dedim.
Ne izleyek? Nasıl yapak?
Bir şey izleyemeyeyim.
Ha ben yanlış duymuşum. Hala bu Frans yani bu kızlar için. Al sen bunu yap. Bu sende sıra. Hadi hadi yap. Yap hadi. Heh.
Sen yaptın onu.
Tamam. Tamam. Bu erken bitti. Sen yine yap. Dur buralara bas. Ha, bu şimdi sende sıra. Ha ilk önce kulaklığı yap bence.
Hemen bunu.
Sen de mi popitle?
O benim.
Tamam.
O kızlar.
Sen de mi popitli istiyor?
Evet o benim.
Hayır Ela, tek kırmızı yapma. İstiyorsan pembe de yap. Burada pembeler.
Emir bunu nasıl sileceğiz ya?
Bilmiyorum. Kırmızıyı boya. Bak bitti. Bak burayı da mavi boyayacağım.
Hı hı.
Ne boyayacağım burayı da?
O senin boyan.
Tamam. Ela sen burayı boyamayı unuttun. <laughs> Çok komik değil mi?
Hı.
Arkadaşlar bazen bir video, yani bazen biz e, Ela ile video yaparız diye Ela'nın ismini de koyacağız YouTube'da.
Evet.
Yani tek ben olmayacağız. Artık Ela ile birlikte. Arkadaşlar abone edin bu arada.
Evet, bu nasıl bitiyor?
Ela dur. Ya da yok. Sen temizledin ama yukarıda çok bayağı var. O yüzden ya, bitti bitti. Hadi oyna birazcık ben oynayayım.
Hı.
Bak bu, bak bunları da sen yap. Bunu da ben yapayım.
Ben onu
Ha, sen de ikisini yap. Ha, bunu da ya ben yapayım.
Ama ben onu boyamadım ya.
Ben şimdi telefonda sıra.
Ben tutarım.
Sen onu da mı?
Evet, o sen, sen değil kızlar için.
Şimdi ben de sıra. Bu mu?
Muz gaz. Sen dedin az önce.
Hayır, bu Among Us değil. Among Us'ı başka yapacağım. O zaman öyle popikli olmuyor. Hemen alevimizi çıkartalım. Niye? Alevli, mavili, yeşilli. Güzel oldu değil mi?
Evet, çok güzel.
Bayağı güzel. Bak burası, burası ikimizin. Dur.
İyi. İyi.
Şimdi ikim, sen buraya yap, ben buraya. O hepsini yap. Tek buraları yapacağım. Seninkisi bitti mi?
Evet. Ne lan?
Hayır, bir bas. Daha bas. <laughs> Dur ben iki tane yapayım. Bayağı bir güzel oldu değil mi?
O benim.
Evet ikisi. Ya bir tane sen yap.
Abla,
Tamam tamam tamam. <laughs> Bir tane sen yaptın, bir tane ben yaptım. Bir tane ben.
Nam nam nam.
Tamam tamam.
Nam nam.
Ela.
Ne?
Aa, ördeğe benziyor lan bu.
Evet.
Görüşürüz diyor galiba, beğendi.
Hayır, kız beğendi. Kız beğendi.
Tamam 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 tamam. Tamam baba baba baba.
Koş be.
Ela bak, böyle zengin insanlara galiba yapmıyoruz. Çünkü böyle bir kız da gelmişti. Ama böyle dikenli değil, o yüzden dikenli olmayan kişiye yapacağım. Sinirlendi bir de o dikenli.
Emir.
Among Us.
Among Us, evet.
Arkadaşlar bak sizle yani biraz biraz sonra sizlerle bir tane daha video yapacağız. Ama boyama videosu. Kardeşim de yanımda olacak. Kardeşime de bir tane kağıt koparacağım. O da boyayacak ama göstereceğiz. O boyamayı bilmiyor diye. O böyle şeyli boyayacak. Biraz sonra videoda görürsünüz.
Ve arkadaşlar boyama videosu yapıp nasıl Among Us boyandığını göstereceğim.
Kim ne diyor? Sen öyle konuşuyorsun diye.
Hayır, YouTube'a koyarsan beni duyarlar. Arkadaşlar bu arada şey e, yapma.
Em. <laughs>
Ha. Bu arada arkadaş dur Ela, ben konuşuyorum. <laughs> Bak komik değil ha.
Ben kesim ya. Em, merhaba arkadaşlar.
Ha, Ela. Ela sen arkadaşlara ne söylemek istersiniz?
Kanalıma
Ela sen arkadaşlara ne söylemek istersin?
Bu kakıştır.
Hayır öyle deme ya. Yapma. Sen arkadaşlara ne demek istersin?
Um, dans dans.
Tamam. Hı. Ela biraz sonra seninle bir tane daha video yapacağız ama o büyük. Yani ama şey olacak. Ee, boyama videosu.
O ne bu, kalem mi? Kalem. Şimdi ben sıra.
Hı?
Ben Among Us yapacağım.
Ama Among Us yapmak istiyorsan Popit yapmayacaksın, tamam. Bak nasıl Among Us olur söyleyeyim mi? Bak Among Us böyle olur. Al yap. Ya Among Us gelmedi lan. Bilmem. Ela bu morlar güzel mi senin için? Ela son bir tane daha yap. Ondan sonra videomuzu kapatalım mı?
Hı hı. Reklam gelirse kapatırım. Reklam gelirse açarım.
Tamam ama reklam gelmeyecek ki. Pembe geldi lan.
O benim ha.
Hı hı. Arkadaşlar bu arada şey Ela, <coughs> Ela şeyi seviyor bu arada, pembeyi.
Emir bu fişi tak. Em, açma. Em, em kapat.
Tamam.
Ben sesini duyamıyorum.
Tamam.
Kır yapayım.
Ee, kalpte koyacağım mı? Dur bak.
Yap yap.
Bak. Burada köpeği koyacağım. <gasps> Ela yeni bir şey geldi. İkisi de olsun. Neyse. Güzel oldu. Hadi kalbini de koy. Yardım edeyim.
Ben istiyorum.
Hı. Bu kadar yeter mi? Güzel.
Hı hı.
<laughs> Şimdi arkadaşlar seninle birlikte söyleyeceğiz. Arkadaşlar bu arada abone edin.
Ben yaptım onu bu.
Hayır buraya basmayacağım. Arkadaşlar bu arada abone edin, like atın, bildirimleri açın, yorum atın. Her şey yapın. Bu arada görüşürüz.
Ama o senin değil.
Hı hı. Bu arada arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Abone edin. Hadi.